Bir oyuncunun bir gününü, sahneye hazırlanırken neler yaptığını, güzellik sırlarını ve bakım tüyolarını öğrenmeye ne dersiniz? Son Moda'nın bugün çok özel bir konuğu var. Hep birlikte izliyoruz.
Bırakın şöyle gönlümce bir yatak odası alayım.
Durumun müsait olsa da geleceği düşünmek zorundayız.
Yanımda ekranlardan tanıdığınız değerli konuğum Betül Arım var. Lafı çok fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Tekrar merhabalar Betül Hanım, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, ben her zaman iyi olmanın bir yolunu buluyorum ama ayrıca da şu anda hava çok güzel, ağaçlar çiçek açtı, bahar geldi. Yani baharda insan yani gerçekten başka türlü bir enerjiyle doluyor. Bir de ben park, orman, bahçe, e, haftanın iki günü gitmezsem kendimi yani nefes almıyorum zannediyorum. Hemen böyle çoraplarımı çıkarıyorum varsa, e, toprağa basıyorum ayaklarımı, ağaçlara sarılıyorum, öyle biraz onlarla baş başa kalıyorum. Çünkü onların inanılmaz bir şifa gücü var. Şimdi ben nasıl hani böyle kalıyorum?
Evet, e, gençlik sırrınız nedir? Ayrıca çok hoş gözüküyorsunuz. Aynı zamanda enerjiniz de çok iyi.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Ee, şimdi bana emanet ve armağan edilen bu muhteşem varlığın çok ama çok uzun zamandır gerçekten farkına vardım.
Hı hı.
Ve onun için de ona özen gösteriyorum, emek veriyorum. Bir söz var, ne derler? Emeksiz ekmek olmazmış.
Bedeninize dikkat ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Spor yapıyor musunuz?
Yapmaz olur muyum? Ee, egzersiz yapıyorum. Vaktim olmadığı zaman günde on beş dakika, vaktim olursa kırk beş dakika evden çıkmadan egzersizimi yapıyorum. Burada egzersizde çok önemli bir şey var. Ee, süreklilik. Onu söylüyorum herkese. Biz biraz bu konularda tembel bir
Hı hı. Bir hayat tarzı haline getirmemiz gerekiyor aslında.
Aynen, aynen her konuyu. Yani işte kendimizle barışık olma halini, beden, zihin, ruh sağlığımızı nasıl koruyacağımızı, yani bütün bunları e, senin de dediğin gibi ne haline getirmek gerekiyor?
Bir yaşam tarzı haline getirmemiz gerekiyor ki devamlılığı olsun.
Evet. Aynen öyle. O devamlılık çok önemli.
Burada şehrin keşmekeşinden uzakta daha fazla düşünmeye vaktiniz olacak. Beyler, bu konak sizin aynanız olacak.
Çantanızdan eksik etmediğiniz eşyanız ya da ürününüz nedir?
Ruj, ayna.
Değil mi?
E, rujsuz adım atmam şekerim. E, bakkala giderken bile rujumu sürerim. Çünkü annem de öyleydi.
Hı hı.
Ee, çok bakımlı bir kadındı. Ben onun kadar bakımlı falan değilim tabii. Onun yanında benim esamem okunmaz yani. Ama seviyorum. Ee, başka ne? Not defterim hiç eksik değil.
Hı hı.
Bir de mutlaka okuyacak bir şey vardır yanımda. Benim arabamda nöbetçi hediyelerim vardır. Ben yıllardır bahşiş yerine kitap armağan ediyorum.
Hı hı.
Yani e, saçımı yapandan tutun, arabayı yıkayana kadar hiç kimseye, arkadaşlarıma da öyle pasta, börek, çörek götürmüyorum.
Çok güzel. Evet.
Herkese kitap armağan ediyorum. Ve onlar da e, okuduktan sonra başkalarına armağan ediyorlar. Böylece çoğalmaya başlıyoruz. Aslan oğlum benim. Sen nasılsın bakalım?
İyiyiz anneciğim. Yemek yiyoruz.
Afiyet olsun. Ne yiyorsunuz oğlum?
Süleyman Usta'nın spesiyalitesi makarna. Ama peynirli.
Betül Hanım, merak ediyorum. Herkes son zamanlarda oyuncu olmak, ekran karşısına çıkmak istiyor. Peki oyunculuk hayali olan gençlere neler söylemek istersiniz?
Bir kere çok okumaları gerekiyor. Çok gözlem yapmaları gerekiyor. Vazgeçmemeleri gerekiyor. Çünkü vazgeçenler daima kaybedenler, kazananlar vazgeçmeyenlerdir. Ve çalışmaları, çalışmaları, çalışmaları gerekiyor. Bir de merdivenleri tek tek çıksınlar.
Aşk olsun Kemal Bey. Beni eski yatağına mı gelin alacaksın?
Ya sabır. Benim param yok, sana söyledim.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel bilgiler aldık sizlerden. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Betül Arım'la keyifli sohbetimizin sonuna geldik. Son Moda devam ediyor.
Merak etmeyin çocuklar, gözüm hep üstünüzde olacak. Zamanı geldiğinde de hemen gelip sizi alacağım.